Merhaba arkadaşlar, BrosİnGaming'in yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Ben Çağrı, bugün sizlerle birlikte M C oynuyoruz. Minecraft yani. Yanımda Arda var, hoş geldin Arda.
Hoş bulduk. Bak ben buradayım.
Ya inşallah video olur. Tamam, kurudu ya. Gerçekten çok zorluyor şu an ya.
Abi iki tane şey var.
Çabuk çık çık çık.
Tahta kılıcım var.
Tamam çık gel.
Neredesin?
Dur, chest arıyorum şu an. Ha.
Abi nerede olduğunu söyle.
Demir var. Ender incisi var. Pearl var yani. Bak beni gördün mü? Görmedim.
Hayır. Ben başka bir yerde.
Da ben öldüm büyük bir ihtimalle.
Hayır ölemezsin.
Ha. Güzel çakmak, deri zırh. Kanka geliyorum. Binadan çıktım. Neredesin sen?
Abi ortaya gel, ortada buluşalım.
Tamam bir dakika, ortaya geleceğim. Burada yok. Chest arıyorum da. Kocaman evde bir tane.
Abi benim olduğum yerde iki üç tane adam var.
Nerede babaanne değil mi?
Bak çok. Kanka ölmek üzere.
Hı.
Ha.
Kanka yanındayım.
Gördüm. Gel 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 gel.
Shift'e bas, shift'e bas. Yanıma gel, shift'e bas. Selamünaleyküm.
Kaç la kaç. Vur kaç kaç. Helal lan. Ne var bana atabileceğin? Eyvallah. Aç mısın?
Hayır, pek değil.
Adam doyurdu burada.
Adama selamünaleyküm diyerek daldım.
Gel.
Nereye gideceğiz?
Takip et beni.
Oh. Bak şu kovayı ben bırakmıştım.
Sen mi bıraktın?
Evet. Buradan mı çıkacağız?
Ben çıktım yukarı.
Onlara bak.
Abi Golden Apple ister misin?
Yok yok sağ ol. Gördüm seni, gel.
Al atayım.
Yok yok gel.
Abi iki kalp veriyor.
Yaktım, kaç.
Ne yaptın abi?
Kaç sen kaç. Ya abi niye söndürüyorsun?
Niye söndürmüyor?
Burayı full yakacaktım.
Niye?
Ya niyesi var?
<laughs> Kanka şunu al. Şunu al. Aldım ben o chest'i. Al şunu. Ula ikisini attı. O ikisini atıyor.
Koş koş koş. Kaç kaç.
En yukarıya çıkacağız gel.
E yukarıya çıkılmıyor.
Çıkılıyor gel. Hmm. Gel o zaman buradan da yol var. İyi biftek. Sen oradakini al.
Kanka.
Heh.
Iron demir yapacağım. Aman iron demir diyorum. Iron kılıç yapacağım.
Tamam. Hadi ortaya gidelim.
Aşağıda var mı crafting?
Ortaya gitmemiz lazım.
Bırak ortayı ya. Crafting vardır elbet bir yerde.
En aşağı in abi. En aşağı gel.
Gel.
Dur abi. Gel bir şey yapacağım. İçme.
Bana gelmedi bir şey.
<laughs>
Yürü. Ortaya gidelim.
Tamam. Gel.
Ha dur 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 dur. Gel şuraya gir. Gir buraya. Burada vardır.
Yam yam gibi.
Evet korktum.
Yok abi. Abi otuz saniye sonra deathmatch.
Deathmatch mi?
Abi üç kişi kalmış. Hadi abi.
İkisi biziz. Sen adamı oyalarsın, ben de demir yaparım.
Tamam. Zamanında buraya uçak girmiş.
on dokuz sekiz yedi.
Ben e, adamı oyalarsın.
Nerede abi adam?
Karşıda.
Hani abi ben göremiyorum. Abi adam ben... Ha.
Aha. Sen al. Ben demir kılıç yapayım.
Adam Ender Pearl atıyor ya. Buradan çıkış yok genç.
Hadi. Kanka dur. Ben hemen tuvalete girip geleyim. Bekle.
Abi.
Bekle bekle. Hemen geliyorum.
Evet. Hadi Çağrı. Az daha hızlı ol. Hadi Çağrı. Çağrı ya. Çağrı.
Geldim.
Hmm. Hoş geldin.
Aşını doyur hemen. Var mıysa. Lan.
Ulan ne yaptın?
Bilmiyorum.
Kaç canın var?
Şu an her şey
Abi okun var mı?
var.
Bana atar mısın?
Al.
Sağ ol.
Bir şey değil. Kafalığın var mı herhangi bir şeyden?
Hmm. Burada deri var.
Ver.
Şuralar, şunun içine girmem lazım. Abi hadi hızlı ol. altmış saniye sonra deathmatch bitecek. Hazır mısın?
üç.
Hadi.
Tam bitmek üzere.
Ya Çağrı hadi ya.
Başla.
Oha adamda iron kılıç var. Çüş.
İyi koydu lan.
Dondun dur. Niye bitiyor lan?
Oha ne oluyor? Dondum. Abi beni oyundan mı attı?
Bilmiyorum. Bir ben kazandım.
Ben kim kazandı ben anlamadım. Ben ben abi bir daha bu server'a girmeyelim. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Evet. Ee, eğer beğendiyseniz beğenip abone olmadan çıkmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.